Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün borcamda kolay tiramisu tarifiyle geldim. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tariftir. Gelin bu güzel tarifi hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle muhallebimizi yapmakla başlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, bir su bardağı şeker ve bir litre süt ekliyorum. Tel çırpıcıyla orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kremamızı hazırlarken ocağın başından asla ayrılmayalım. Sürekli karıştırarak orta ateşte koyu bir kıvam alıp kaynama noktasına gelinceye kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi kremam kaynama noktasına geldi. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Vanilyayı ekledikten sonra ocağın altını kısıyorum. Birkaç dakika daha koyulaşmasını bekliyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında bahsederseniz çok sevinirim. Kremam artık hazır. Soğuması için üzerini bir streç film veya temiz bir poşetle kapatıyorum. Üzerini tamamen değecek şekilde kapatırsanız, e, kabuklanma olmayacaktır. Daha sonra soğuması için bekletelim. Sonrasında soğuyan kremanın içerisine bir paket labne peyniri ilave ediyorum. Bir paket de krem şanti ekledikten sonra mikserin yüksek devrinde kıvam alana kadar çırpıyorum. Tiramisu'yu bu şekilde denediğinizde gerçekten, e, çok beğeneceksiniz. Asla vazgeçmeyeceğiniz bir tam yaz tatlısı olacaktır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. E, deneyecek olanlar benimle yorumlarda paylaşırsa çok sevinirim. Eklemiş olduğum malzemeleri mikserin yüksek devrinde kıvam alana kadar güzelce üç dört dakika çırpıyorum. Şöyle hemen kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık üç dört dakika çırptım. Artık kremam hazır. Tiramisu'mu borcamda kakaolu bisküvi ile hazırladım. bir buçuk paket bisküvi kullandım. Bisküvileri ıslatmak için de granül kahve kullandım. bir tatlı kaşığı kahve, bir tatlı kaşığı da şekerle kahvemi hazırladım. Bu aşama sizin kendi zevkinize göre de değişebilir. Çok yoğun bir kahve tadı isterseniz arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Videoda da görmüş olduğunuz gibi borcamın alt tabanına bisküvilerimi kahveli suya batırıp ıslatarak dizdim. Daha sonra da üzerine hazırlamış olduğum kremadan her yerine gelecek şekilde eşit bir şekilde dağıttım. Sonrasında bir spatula yardımı ile kremayı eşit bir şekilde olması için düzeltiyorum.
Yine aynı işlemi yapıyorum. Bisküvilerimi kahveli suya batırıp ikinci sırayı hazırlıyorum. Kremanın üzerine eşit bir şekilde diziyorum. Kalan kremamın hepsini de eşit bir şekilde yayıyorum. Bir spatula yardımı ile düzeltiyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum ölçüleri, malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Son olarak tiramisu'nun üzerini kakao ile süslüyorum. Artık tiramisu hazır. Soğuması ve dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında dinlendirip soğutmuş olduğum tiramisum artık sunuma hazır. Şöyle hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi tam bir yaz tatlısı oldu. Bu yazın favori tatlısı olacağını söyleyebilirim. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik oluyor. Hemen bisküviyle borcamda hazırlayabilirsiniz. Bir muhteşem lezzetinden sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.